Ve bazen çayın tadı şekerden değil, eşlik edenden gelir. Çay koy geliyorum diyebileceğiniz veya çayı koydum gel bekliyorum diyen dostlarınız varsa hayatınızda, o dostları asla kaybetmeyin. Demli iki çay ver usta, biri bana, diğeri gelmeyen dosta. Ne güzel demiş şair, geleydin bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. İnsan dostunu nerede unutmaz, hem duasında hem de çay sefasında. Cam bardakta can dostlarıma çayım var, içer misiniz? Suyuna duamı kattım, şifa olsun, rengini güllerden çaldım, dostlarıma afiyet olsun. Tadıyla için hayatı, soğutmadan sevgileri, soğutmadan sevdaları, soğutmadan dostlukları, yaşayın doyasıya, seviyorsanız koşun ardından. 5 dakika bile zaman yok, kırmadan, incitmeden sevin insanı. Kırmaya zaman yok, çayınız bardakta soğumadan, için çayınızı, zaman geçiyor, yaşamak yüreklere zarar. Öyle dostluklar kurun ki samimiyeti buharı üstünde tüten çay kadar sıcak, sohbeti şeker kadar tatlı olsun. Çayı közde, sevgiyi gözde, tebessümü yüzde, adamlığı özde, mutluluğu azda arayın. Afiyet olsun.